Çağla Ertürk.
Çağla Hanım, bu kaçıncı serginiz?
9. kişisel sergim oluyor.
Kendinizi yetiştirdiniz mi yoksa bir okul mezunu musunuz?
Lise mezunuyum ama ben burada ders aldım bazı hocalardan.
Peki resimlerinizde gördüğümüz kadarıyla yani çok yetenekli bir ressam olduğunuz görülüyor. Nasıl yetiştirdiniz kendinizi? Bu bir doğuştan gelen bir yetenek mi?
O doğuştan olan bir şey ama tabii devam ettirirseniz, çalışırsanız.
Peki resim tarzınızı nasıl anlatırsınız?
Resim tarzım empresyonist tarzda. Yani Van Gogh öyle yapardı.
Evet.
Ama biraz ekspresyonist yerleri de var. Zaman zaman. Bazen biraz klasiğe kaçıyor. Ya ayırt ediyor insan fotoğraftaki natürmort leriyle yapılan resimler.
Evet. Evet.
Şunlar koleksiyon mesela. Demek ki sevdiğim resimler. Sanki yalnızlığı tarif ediyor o.